gördük.
Peki siz kişisel olarak hala bir darbe tehlikesi görüyor musunuz?
Hayır, görmüyorum. Hayır, görmüyorum. Bunun ne maddi ne manevi şartları kalmadı. Hem psikolojik olarak hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geldiği nokta olarak kendi asil görevinin dışında darbe yapmayı, hükümetlerin işine karışmayı, halkın seçtiği hükümetlerin görevine son vermeyi düşünecek bir yapı bence silahlı kuvvetlerde de mevcut değil. Bir hükümet üyesi olarak söylüyorum bunu. Ama bu komisyonun ortaya çıkardığı gerçeklerden birisi de şudur ki, geçmişte darbe yapanlar kendilerine anayasadan, kanunlardan, yönetmeliklerden görev çıkarmışlardır. Cumhuriyeti koruma, kollama diye bir görevi durumdan vazife çıkarmakta diyebilirsiniz. Siviller bu işi berbat eder, askerler gelir düzeltir mantığıyla yapmışlardır. Bazı emir komuta zinciri içerisinde, bazı da bireysel olarak yapılmıştır. Son olaylar gösteriyor ki 60'lı yıllarda da, 70'li yıllarda da, 80'li yıllarda da, 2000'li yıllarda da cuntacılık faaliyetleri bu kurumun içerisinde neşv nema bulmuştur. Şimdi bitti diyoruz. Ama komisyon diyor ki siz bunların dayanaklarını tutmayın diyor. Yani darbeye haklılık kazandıracak, meşruiyet kazandıracak A'dan Z'ye kadar ne varsa ey hükümet, ey parlamento asıl bunları ortadan kaldırın diyor. Komisyonumuzu kutluyorum. Bu çok güzel bir tavsiye ve çok güzel bir tespit.
Peki birkaç dakika var.